Nevzat Hocam, biz sizlerle özellikle geçmişteki televizyon programlarımızda da bu gıda konusunda hem gıda güvenliği, gıda verimliliği, güvenli gıda, sağlıklı gıda, gıda israfının önlenmesi gibi birçok başlığı aslında sizden Türkiye çok geniş kapsamda duymuş oldu. Ve acaba bugün verimliliğe ya da geleceğimize bugün gıda israfının ve gıdaları biz atıyor olmamızın ve gıdaların natürünün, yani kalitesinin veyahut da olması gereken şeklinin bugün verimliliğe etkisi nedir hocam? Bu konuda neler söylersiniz?
Öncelikle tüm katılımcıları saygıyla selamlıyorum ve size teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için. Hocam, gıdanın ham maddesi birinci üretim olan tarımdan gelmekte. O nedenle tarımda yapılan hataların tamamı verimli bir gıda ham maddesi üretimini ve bu ham maddenin doğru kullanılmaması da gıda atıklarına ve kayıplara, israfa neden oluyor. Şöyle bir şey söyleyebiliriz. Dünya nüfusu 8 milyar. Her dakikada 156 kişi doğuyor. Saatte 9360 ve bir günde toplam 224 bin kişi dünyaya geliyor. Bu 8 milyar insanın yaklaşık 820 milyon kişisi aç. Açlığı değerli hocam şöyle tanımlıyoruz. Günde bir Amerikan dolarından daha az para harcayan kişilere biz aç olarak tanımlama yapıyoruz. Onun için üretilen gıdaların israf edilmeden, atılmadan çok iyi tüketilmesi gerekiyor. İsraf dendiği zaman yenilebilir gıda ham maddesinin amacıyla kullanılmaması, insan tüketimine sunulmaması nedeniyle değerlendirilememesi şeklinde tanımlıyoruz. Biraz evvel siz de söylediğiniz gıda güvenliği, gıdaların insanlara fiziksel, kimyasal ve mikrobiyolojik açıdan uygun şekilde sunulması. Gıda güvencesi de insanlara yeterli gıdanın sunulması. İşte gıda güvencesindeki azalmalar, gıda arz güvenliği dediğimiz tüm insanlara yetecek gıdaların olmaması anlamına gelmektedir. Gıda israfı dendiği zaman üretilen gıdaların ölçüsüzce kullanılması.
Bakın insanlar giriyorum, ekmeğe ağzını silip ekmeğe atan insanlar görüyorum. Yani peçete var. Ekmek çok önemli. Biraz sonra söyleyeceğim ekmekle ilgili israfı. Gıda kaybı da üretim esnasında tarımın birincil üretim dediğimiz gıda ham maddesinin hasadında örneğin biçer döverle bir buğday hasadı yaptığımızda eğer ayarlamayı doğru yapmaz isek %1 ila 10 arasında bir kayıp oluyor. İşte bu kayıp son üretilecek gıda miktarını ve verimliliği ve dolayısıyla sürdürülebilirliği de etkilemiş oluyor. Sürdürülebilirlik elimizdeki imkanların torunlarımıza sunulması şeklinde ben tanımlıyorum. Şu anki varlıklarımızın geleceğe aktarılması şeklinde bir tanım var. Şöyle söyleyeyim, Gıda ve Tarım Örgütü FAO'ya göre üretilen gıdanın 4 milyar ton gıdanın yaklaşık %30'u kaybolmaktadır. Kişi başı dünyada 193 kilogram gıda israf edilmektedir. Bakın dünya rakamı 190 kilogram, hatırlayalım. Daha sonra ülkemizdeki israf miktarını da anlatacağım. 1.3 milyar ton toplam gıda israf edilmektedir. Dünyada kişi başına da 190 kilogram gıda israfı söz konusudur. Hasattan itibaren yaklaşık %10 civarında istenmeyen kayıplar olmaktadır hasattaki problemler nedeniyle. Gıda kaybının ve israfının nedeni zayıf altyapı ve lojistik, özenli davranmama, tüketicilerin bilinçli davranmaması, bunların hepsi verimliliği, gıda miktarını ve israfı etkilemektedir ve israf miktarını artırmaktadır. Gıda israfıyla veya atıkların fazla olması nedeniyle ekonomik olarak üretim sürecinde kaynaklar boşa kullanılmakta, sürdürülebilirlik parametrelerine uyulmamakta ve gıda fiyatlarının yükselmesi ve sürdürülebilirliğinin sağlanamaması nedenleriyle önemli. 2023 yılında Gıda Güvenliği Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı tarafından 12. 5 yıllık kalkınma planı gıda güvenliği raporunun hazırlanmasında da ben hocam görev aldım. Orada stratejilerden bir tanesi çok önemli, gıda kaybı ve ısrarının önlenmesi, azaltılması ve Türkiye'nin gıda kayıplarının israfının artırılarak verimliliğin sağlanması ve verimlilikte olumsuz etkilerin ortadan kaldırılması diye strateji planında yer aldı ve bütün kuruluşlara, STK'lara, kamu kuruluşlarına, üniversitelere, meslek odalarına ve YÖK'e görevler verdi.
Ülkemizdeki gıda kaybını biraz dünyadaki 193 kilogramdı. 2021 yılında dünya atıkları ile ilgili Birleşmiş Milletler'de bir rapor yayınlandı. Bu raporda Türkiye'de kişi başı yılda 93 kilogram gıda israf edilmektedir. Toplam gıda israfımız ise 7,8 milyon ton. Bu dünya raporunda geçen bir durum. Çok fazla bir kaybımız var. Endüstriyel kayıplar da eklendiği zaman yaklaşık 18 milyon tona ulaşan bir gıda kaybı var. Bu verimliliği çok olumsuz etkileyen bir durum. Bu veriler nedeniyle gıda israfının azaltılması ve ciddi önlemler alınması gereken çok önemli konulardan birisidir. Tüketicinin bilinçlendirilmesi, tüketiciye bilgi verilmesi, gıda israfının, su israfının engellenmesi çok önemli bir durum. Şöyle söyleyeyim, Türkiye'de atılan 7,8 milyon ton gıdayı eğer kamyonlara doldursaydık 585 bin ton çöp kamyonuna ihtiyacımız vardı. Öyle büyük bir rakam ki özellikle bunları hesaplayarak rakamsal değerlere dökerek paylaşmanın doğru olduğuna inanıyorum. Atıkların değerlendirilmesi için doğru tüketim alışkanlıklarını geliştirmemiz, yeniden bazı gıdaların mesela kurumuş bir ekmeği atmamak, onu başka bir şekilde değerlendirmek, yeniden kullanım, sebze ve meyve atıklarının gelişigüzel atılmaması, bunların dikkatli muhafaza edilmesi, buzdolabı koşullarında ve sebzelikte dikkatli davranılması çok önemli. En önemlisi tüketicinin bilinçlendirilmesidir. Tüketici bilinçlendirilirse ekmeği de atmaz, diğer gıdaları da atmak. Gıda atıklarının azaltılması verimliliği direkt etkileyecek hususlardan birisidir. İnsan tüketim için üretilen gıdaların bütün dünyada 1/3'ü ile 1/4'ü kaybolmaktadır. Bu kayıpların %56'sı gelişmiş ülkelerde, %44'ü ise gelişmekte olan ülkelerde. Gelişmiş ülkelerde tüketim esnasında fazla kaybolmaktadır. Lüks tüketime gitmektedir. Gelişmekte olan ülkelerde ise %44'tür. Tarımda, hasatta kayıplar olmaktadır. Bakın ülkemizde de hep gideriz. Serpme kahvaltı diye bir şeyimiz var. Yani benim hesabıma göre sabah kahvaltısı için normal tabakta bir servis yerine çok değişik tabaklarda bir ton gıda yapıp %30-40 bir kayıp meydana gelmektedir. Hiçbiri tüketilmemektedir. Bu hijyen açısından da hiç doğru değildir. Verimliliği etkilemektedir. Verimliliğin düşmesi aynı zamanda sürdürülebilirlik ve gıda miktarı, gıda arz güvenliği arasında da büyük bir ilişki vardır. Sürdürülebilir kalkınma için hocam 17 farklı, daha sonraki hocalarımız anlatacaktır, küresel amaçlar vardı. Bunları tek tek saymayayım ama İstanbul'daki sunumunda bunları tek tek daha zaman olduğu için ben şöyle bir yaklaşım yapmak istiyorum. Artık biz arazi miktarımızı artıramıyoruz. 2001 yılında bizim arazi miktarımız 40.967 bin hektar. 2023 yılında 38.560 bin hektara düşüyor. Yani %5,86 arazi miktarında azalmamız var, verimde azalma var. O zamanki nüfusumuz 67 milyondu, şimdi 85 milyonuz. Uzun ömürlü bitki üretiminde kullandığımız arazi miktarı 2001 yılında 2023 yılına kadar %9,2 azalmış durumda. Tahıl ekim alanı %14 azalmış durumda. Bu rakamları özellikle söylüyorum ki önemli. Sebze üretim alanı bile 2001 yılıyla 2023 arasında %4 bir azalma var. Çok önemli, bağ alanımızda %28 azalma bulunmaktadır. Sadece çayır ve mera alanlarındaki, orada da rakamsal değerler gerçek midir? Biraz farklılık söz konusu olabilir. Biz azalma mevcut değil. Orman alanımızda %10,67 bir azalma var. Ben bu sunumu hazırladığımda büyük orman yangınları oldu. O yangınlar hariç orman alanımızda %10,67 bir artış vardı ama azaldı. Şimdi biraz evvel hocamız söyledi, ısınma 1900 yılından 2000 yılına kadar bir derece bir artış oldu. 2020 yılından 2100 yılına kadar 4,5 derecelik bir sıcaklık artışı olacak. Ve bu şekilde bir derecede bile %20-25 bir verimlilik kaybı olacağı için iklim değişikliği en önemli, ertelenemez, verimliliği etkileyen en önemli konulardan birisidir. Ben biraz zamanımız daraldığı için ekmek israfını söylemek istiyorum. Ülkemizde günde 6,1 milyon ekmek israf ediliyor. Ben ekmeğin üretimiyle ilgili su, maya miktarına göre bunu hesap ettim. 20 milyon ton buğday üretiyoruz. Attığımız bu ekmek sayısıyla yıllık 2 milyon ton buğdayımızı çöpe atıyoruz. Üretimimiz ne kadar zor? 2 milyon ton buğdayın atılması tüm dinlerde gıda israfı günah, bizim dinimizde de zaten ısraf haramdır.
Onun dışında su israfı. Türkiye'de yılda 184 litre su israf ediliyor. Belki Gökçen Hocam daha uzun anlatacaktır. Gıda israfının su ayak izi, hani karbon ayak izi varsa su ayak izi de, yani üretim sürecinde kullanılacak su miktarının da takip edilmesi, azaltılması lazım. Ekmek israfıyla gerçekleşen su kaybı da 2 milyon 500 bin metreküp sudur. Bu da İstanbul'un bir günlük su ihtiyacıdır. O nedenle hepsi birbirine bağlıdır. Gıda, tarım ham maddesi, su, bunlar birbiriyle ilişkili durumlardır. Ben son olarak bazı gıdaların üretiminde kullanılan su miktarlarını da su gıda ilişkisi nedeniyle, verimlilik nedeniyle önemli. Bir bardak süt için 200 mililitrelik bir bardak süt için 200 litre su kullanılıyor. Bakın hepimiz çoğu hamburger yer, 150 gramlık bir hamburger için 2400 litre su kullandığını söylersem suyu çok iyi kullanmamız ve tasarruflu kullanmamız çok önemli. Artık tarım alanlarının artırılma olanağı yok. İklim değişikliği ortalama %10 ila 25 verim kaybına neden olacak. Verimlilik iklim koşullarından çok olumsuz etkileniyor. Suyumuz azalıyor, ekmeğimiz azalıyor. Hiçbir gıdayı israf etmeyelim. Yeni nesiller için bu hepimizin çok önemli bir görevidir ve bunu torunlarımıza gıda aktarabilmek için sürdürülebilirlik ve verimliliğe çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çok teşekkür ederim. Saygılar sunarım.
Evet hocam, biz teşekkür ediyoruz. Yine muhteşem bilgiler verdiniz. Nevzat Artık hocamız özellikle verimliliğin sürdürülebilirlikte çok önemli olduğunu ve bunun da çok önemli alanlarından bir tanesinin de aslında gıdanın üretiminden tüketimine kadar ve israfına kadar birçok zincirin halkalarını içerdiğini söyledi. Tabii hocamız dedi ki gıdanın ham maddesi dedi tarımdır. Yani tarım dediğiniz zaman tarlalar, iklim, yağmur, emek, tohum, aklınıza gelen bir sürü şeyi barındırıyor. Ve dedi ki biz gıdalarımızın maalesef üretirken ve tüketirken ve bunları sunarken neredeyse yarısını kaybediyoruz. Demek ki bu kayıp noktasını masaya yatırmamız gerekir. Bir de hocamız tabii tarım alanlarının son derece pervasızca, yani geleceğimizin aslında ihtiyacı olacak gıdaları üretecek fabrikalar aslında. Bunlar tarlalarımız. Biz bunları ne yapıyoruz? Bugün kaybediyoruz. Neden? İşte betonlaşmaya açıyoruz veyahut da onları işlemiyoruz. Hocam bir de tabii şu var. Türkiye'de 1950 yılında köylerdeki nüfus oranımız %82 iken bugün ne yazık ki bu %6'nın altına düştü. Yani bu tarımı gerçekleştirmek için de İnsan kaynağına ihtiyaç var, teknolojiye ihtiyaç var, tohuma ihtiyaç var. Yani ama emeksiz bunlar olmuyor. Bir de biz emeğimizi de ne yaptık? Hepsini şehirlere taşıdık. Ve bugün hocamız çok dramatik bir şey söyledi. Aslında Türkiye'nin ürettiği buğdayın %10'luk kısmını biz ekmek israfı olarak çöpe atıyoruz dedi. Tabii bu sadece buğday ve para israfı değil, aynı zamanda tarım, emek, enerji ve su gibi bir sürü elemanı içeren aslında bir kayıp. Bir de tabii bugün gıdanın sağlık olduğunu unutmamak lazım. Verimli bir gelecek için mutlaka gıda ihtiyacını toplumun, insanların karşılıyor olması gerekir. Bu gıdanın da sağlıklı ve güvenli olması gerekiyor. Erişilebilir olması gerekiyor. Bu da çok önemli. Ama bugün gıda eğer ki yeterince üretilemiyorsa bu erişilebilirlikten de giderek ne olacaktır? Uzaklaşacaktır. Bu da yine verimliliğimiz için çok önemli bir tehdit unsuru olacaktır dedi. Sonuçta bugün işte biraz önce Tanay hocamız, şimdi Nevzat hocamız aslında bir tarafta enerji, bir tarafta gıda konusunun verimli bir gelecek için mutlaka kaçınılmaz iki büyük değer olduğunun altını çizmiş oldular.